Hristiyan yahut nasıl diyeyim farklı siyasi, yani hiç babamla siyasi görüşü uymayacak siyasi tipler, ondan sonra enteresan tipler, entel tipler vesaire, hocalar, işte iş adamları, siyasetçiler, bilmem neler, hepsi cenazedeydi, hepsi. Niye? Hepsini kucaklıyordu babam. Babam cennete yalnız gitmek istemeyen bir insan. Cennete ben gideyim, aa oğlum gitsin tamam biz böyle iyiyiz falan. Yok, bütün herkes. Yani hiçbirisini, yani kimisinin saçı uzunmuş, kimisinin işte e, şort giyiyormuş, işte kimisi böyle küpe takmış, e, işte kimisi entel kuntilmiş, işte kimisinin dövmeleri varmış falan. Bu ne ya? Böyle yapan bir adam değil ki babam. Bana nasıl sarılıyorsa onlara da aynı samimiyetle sarılıyordu. E, sarıldığında ayıp bir insan size nasıl sarıldığında soğuk mu sarılır? Yani ya da sarılmak da zaten bir marifettir. Kimse sarılmaz da. Soğuk mu sarılır, candan mı sarılır bilirsin. Adam bu etkiyi alıyordu. O etkiyi aldığında yani biz babamın cenazesini bir gün bekletmedik. Eğer deseydik ki hani bir gün daha beklesin, cuma günü cenaze kalsın. O zaman ben buraları düşünemiyorum. Zaten cenazeye çoğu gelemeyen, yani o gelen kadar gelemeyen de vardı neredeyse. Onlar da sonradan geldiler, taziyeler böyle hala daha da.
Yunus gibi düşünün. Bilmeyenler bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun deyin, selama gidiyorsunuz. Sizi sizden daha iyi tanıyan bir Allah'a gidiyorsunuz. Kanmayın.
Bu odada bile bana çok söylemiştir. Oğlum ben istiyorum ki her zaman, her anımda, her şeyde sürekli insanları Allah'a tavlayayım. Başkalarına da söylemiştir. Yani her seferinde benim derdim insanları Allah'a tavlayayım. Hatta ve hatta öldüğümde böyle cenazemle bile ve hatta ve hatta öldükten sonra insanların rüyalarına girerek bile vaaz etmeye devam edeyim. Yani şöyle düşünün ki benim babam vefat etmeden önce sosyal medya hesaplarında onu takip eden, izleyen yirmi bin kişi falan var. Son gününe kadar bundan bahsediyorum. yirmi bin kişi. Nişancı'da sohbeti olurdu, gelirdi iki yüz kişi. Karşıda Mimar Sinan Camisi'nde sohbeti olurdu, gelirdi elli kişi. Bazen sekiz kişi falan geldiği de olmuş. Bunlar hayattayken. E, sosyal medyaya bir tane sohbetini koyardık, izlerdi beş yüz kişi. Babam vefat etti, takipçi sayısı yüz binleri aştı. Yani düşünün, onun benim hiçbir özelliğim olmadığı halde, yani sırf onun oğlu olduğumdan dolayı daha beni bile yüz binler takip ediyor. Bu öldükten sonra oldu. Nasıl oldu? <laughs> Öldükten sonra o adamın videolarını izleyerek, hayatını dinleyerek, ya böyle bir adam yaşıyormuş da biz neymişiz de bunu görmemişiz. Nasıl bir nasipsiz bir insanmışız da bununla bir kere bile karşılaşmamışız. Neden bununla bir hayatında bir karşılaşmamışız? Nasıl ah bize vah bize dizlerini döven çok insan var. Yani onun vefatından sonra bu kadar izlenmesi ve meşhur olmasının zaten anahtarı cenazesi. O cenazeyi gören milyon gelmiştir. Çünkü avlu doluydu, yan avlu doluydu, aşağı cadde doluydu. Bu